Çok sık hastalanıyorsanız, özellikle kış aylarında bağışıklığınız ciddi oranda düşüyorsa, bir türlü iyileşemiyorsanız veya çocuklarınız çok sık hastalanıyorsa ve iyileşme süreçleri uzunsa bu durum direkt çinko eksikliği ile ilişkili olabilir. Peki sizde çinko eksikliği olduğunu nereden anlarsınız? Tırnaklarınızda beyaz lekeler var, deriniz kuru, çok fazla akne ve egzema oluşuyorsa, saçlarınız dönemsel olarak çok dökülüyorsa, benim gibi genetik nedenlerden değil, gerçekten dönemsel olarak aşırı dökülüyorsa, sık sık hastalanıyorsanız, iyileşme süreciniz uzunsa, özellikle iştah, tad alma, koku alma duygularınızda ciddi sorunlar varsa, modunuz sürekli düşük ise, kulak çınlamanız varsa bunların hepsi çinko eksikliği ile ilişkilidir. Ama tabii ki tek sebep bu değil. Her birinin ayrı ayrı sebepleri olabilir ama genellikle en önemli sebep, eğer altta yatan başka bir biyolojik neden yoksa bunların çinko eksikliği ile ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Peki çinko eksikliği neden ortaya çıkar? Beslenmenizde yeteri kadar çinko almıyorsanız bu çinko eksikliğine sebep olur. Özellikle bağırsak sorunlarınız varsa yediğiniz besinlerden çinko yeteri kadar emilemez. Bunun dışında özellikle hamileler hamilelik döneminde aşırı çinko kullanımına bağlı olarak çinko eksikliği görülebilir. Yine diyabet hastaları çinko hem emilimi hem de aşırı idrarla birlikte çinkonun atılması çinko eksikliğine neden olan diğer bir süreçtir. Bunun dışında diyare, eğer sizde sık sık diyare oluyorsa, ishal oluyorsa bu da çinko eksikliğine neden olabilir. Özellikle alkolün detoksikasyonu için çinko aşırı miktarda tüketildiği için alkol tüketimine bağlı olarak da çinko eksikliği görülür. Yani veya vegan beslenen kişilerde çinko eksikliği çok sık rastlanan bir durumdur. Çünkü bitkilerde, özellikle baklagillerde çinko fitata bağlı şekilde bulunur ve vücut tarafından emilemez. Bu nedenle günlük çinko tüketiminin en az iki kat fazlasını tüketmeleri gerekiyor. Özellikle vegan beslenenler buna dikkat etmeleri çok önemli olacaktır. Peki çinko eksikliği nelere neden olur? Çinko eksikliği bağışıklık sisteminin düşmesi, özellikle pnömoni, zatürre gibi hastalıklara, grip gibi enfeksiyonlara çok çabuk yakalanmanıza neden olur. Yapılan çalışmalarda özellikle çocuklara çinko asetat e, takviyesiyle birlikte çocuklarda zatürre gibi, pnömoni gibi hastalıkların oluşma oranını ciddi oranda azalttığı ortaya koyulmuştur. Yine iyileşme sürecini en az yüzde elli oranında iyileştirdiği, artırdığı ortaya konulmuştur. Özellikle çinko eksikliği T lenfosit dediğimiz bağışıklık hücrelerinin yeteri kadar sitokin yanıt, yani bağışık yanıt oluşturmasını engelleyen bir durumdur. Yine C D dört dediğimiz E, lenfosit hücrelerinin yenilenmesini, yani rejenerasyonunu engelleyen bir durumdur. Özellikle yaşlanmayla birlikte vücutta homosisteinin artması yine çinko ile ilişkilidir. Çinkonun azalmasıyla birlikte homosistein artar. Homosistein artması B vitaminlerinin emiliminde ciddi sorun ortaya çıkarır. Özellikle B bir, B altı, B on iki gibi vitaminler eksilir. Bu da birçok hastalıkları beraberinde getirir. Demans, Alzheimer gibi, felç gibi hastalıklar, beyin kanaması gibi hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle erkeklerde uzun süreli çinko eksikliği kısırlığa neden olur. Libidonun düşmesine neden olur. Yine hamilelik sürecinde eksik çinko bebeğin beyin gelişimi için çok tehlikelidir. Bunun dışında özellikle karanlıkta görme adaptasyonu için çinko çok önemli bir bileşiktir. Peki hangi ürünlerden çinko alabiliriz? Çinkoyu beslenmede artırmak için ne yapmamız lazım? Çinko en çok deniz ürünlerinde bulunur. Özellikle istiridye gibi, midye gibi veya işte diğer deniz ürünlerinde yüksek oranda bulunur. Diğer bitkilerde, etlerde veya işte sebzelerde çinko bulunur ama deniz ürünlerine göre en az on kat, on beş ve yirmi kat daha az oranda bulunur. Bu nedenle deniz ürünleri, balık gibi veya işte istiridye gibi sağlıklı, temizlenmiş, iyi bir midye gibi ürünleri tüketmek, bağışıklık sisteminin doğru çalışması, yeteri kadar çinko almak için çok önemli olacaktır. Bu bilgileri faydalı bulduysan beni takip etmeyi unutma.